Merhaba, ben motosiklete fısıldayan adam. Bu videoda motosiklette yakıt sarfiyatı nasıl düşer bunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Size bir denklemden bahsedeceğim. Denklemimiz şöyle. Ağırlık artı sürtünme eşittir yakıt sarfiyatı. Bu ne demek oluyor? Şimdi bir şey sürtünme alanı ne kadar yüksekse o kadar enerji alması gerekir. Yani ilk temelde ne yapacağız? Motosiklet lastiklerimiz. Lastiklerimizi her zaman üreticinin istediği değerlerde şişireceğiz. Örneğin bu motosikletin tek kişi kullanıyorsak işte ön 25 PSI, arka 28 PSI dediyse bunu her zaman değerine tutacağız. Değerine tutmazsak lastiğimiz inik olursa veya çok şişik olursa bu lastiğimizin çabuk yıpranmasına ve aynı zamanda özellikle inik olduğunda çökeceği için yere daha fazla lastik yüzeyi değecektir. Bu hem lastiğinizi erken yıpratır hem de yakıt sarfiyatınızı artırır. Lastikten sonra bir diğer önerim size. Eğer motosikletinizde benim kullandığım motorda da olduğu gibi ön cam, işte arka çanta, dizlik, işte kolluk vesaire varsa bunlar ekstradan aerodinamiği bozacağı için, yani sürtünmeyi artıracağı için bize vuran rüzgar da bize bir engel oluşturuyor ve biz bunu kırabilmek için, ilerleyebilmek için bir enerji harcıyoruz. Doğal olarak daha fazla güç harcıyoruz. Bu da yakıtımızı artırıyor. Ha ben demiyorum ki tabii ön camı çıkart, arka çantayı çıkart ama bunlar varsa yakıt sarfiyatınız en az 2-3 kuruş artacaktır. Benim kendim ölçtüğüm bu motorda ben kendi kullandığım stilde minimum 16 kuruş, maksimum 22 kuruş yaktırabildim. Bunda hep şehir içi veriler tabii, uzun yol veri değil. Ben bunu taktığımda 16 kuruşu hiç göremedim. <laughs> Direkt 19 oldu hiç sakin kullanımda. Maksimumda da 24 kuruşa çıktı. Bu 100 kilometrelik yakıt diliminde ölçtüğüm sarfiyat. Bunlardan sonra diğer dikkat etmemiz gereken şey ise motorumuzun bakımı. Unutmayalım ki periyodik bakımı aksatılmış araç her zaman sıkıntı çıkartacaktır. Hem motor ömrünüz daha kısalacaktır çünkü bakımı yapılmadığı için kontrol edilecek noktalar, işte değişmesi gereken malzemeler değişmediği için bunlar motorunuzu yıpratacaktır. Daha doğrusu sürtünmeyi artıracaktır. Periyodik bakımlarda ilk değişen şey nedir arkadaşlar? Motor yağı. Mümkünse motor yağını her zaman paramızın olabildiğince kalitesini alalım. Motor yağı içeride ne iş yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İçeride çalışan hareketli parçaların sürtünme katsayısını azaltıyor. Özellikle krank, silindir gibi yüzeylerde sıçradığı bölgede ince bir film katma oluşturarak oradaki sürtünmeyi minimize ediyor. Motor daha sessiz çalışıyor, daha az enerji istiyor ve doğal olarak daha iyi gidiyor. Yani ne yapıyoruz? Bakımımızı her zaman aksatmıyoruz ve kaliteli yağ kullanıyoruz. Bir diğer önerim, bakım yaptığınız esnada muhakkak kaliteli hava filtresi ve buji elemanı kullanın. Özellikle mümkünse motorunuzun orijinalini kullanın. Muadil ürünler veya yan sanayi ürünler sizin de tahmin edeceğiniz gibi orijinal gibi performans vermeyebilir. Hangi markadan benzin alıyorsunuz bilmiyorum ama olabildiğince bilindik markaları tercih edin. Ve mümkünse her zaman aynı istasyondan ve aynı pompadan yakıt alın.
Motorumuzun deposunu biliyorum birçoğumuz çok zorlanıyor bu konuda ama hani 20 lira atıp 10 lira atıp öyle gezmeyelim arkadaşlar. Olabildiğince, mümkünse olabildiğince dolu tutalım. Çünkü benzin buharlaşabilen bir madde. Buharlaşma alanı ne kadar çok olursa, yani deponun içerisinde ne kadar boş alan olursa benzininizde o kadar gizli buharlaşma olacaktır. Ve doğal olarak sizin koyduğunuz yakıt azalacaktır. Yani daha fazla mesafe gitmek istiyorsak aldığımız benzinle olabildiğince depoyu full tutacağız. Bunlar temelde bizim yapabileceğimiz, dikkat edeceğimiz şeyler. Diğer şeyler ise mekaniğin harici, örneğin scooter kullanıcıları. Birçok skuteri biliyorsunuz işte bagajı var, kaldırıyoruz, altında bir bölme var. Ne kadar güzel, keşke bunlarda da olsa. Birçok scootercıda benim gördüğüm işte bagajın altında garip garip broşürler, işte dergiler, işte ihtiyacımız olmayan birçok şey vardır. Videonun başında ne demiştim? Ağırlık artı sürtünme eşittir enerji. Motosiklette gereksiz ağırlık yapacak her şeyi kaldırın arkadaşlar. Buna kastettiğim gibi motorunuzda dediğim gibi mesela X bir zamandan kalma dergi, gazete vesaire. Hani motorunuzu 1 kilo bile hafifletebilirseniz bu 1 kilo size kilometre olarak geri dönecektir. Çünkü hafifliyor. Biz bunun üzerine bindiğimiz zaman işte seyir halinde biliyorsunuz ki iki lastik üzerinde gidiyoruz. Bu da lastiğin üzerine binen büyük katsayısı var. Bu ne kadar çok artarsa o kadar çok yakıt olacak. Bu da ne demek oluyor? Cebimizden paralar uçacak. Hiç inanmayacaksınız belki ama dinlediğiniz müzik tarzı bile sizin sürüş performansınızı, sürüş karakterinizi değiştirecektir. İki tane araç ele alalım. Bu yurt dışında yapılmış bir test. Tabii İsviçreli bilim adamları tarafından yapılmamış tabii, onu bilemiyoruz ama iki tane araç, iki sürücü ve ikisinin de dinlediği müzik tarzı üzerine yapılmış bir araştırma bu. Ve araştırmanın sonuçları çok ilginç. İki araçtan örneğin ben sakin müzikler dinliyorum. İşte genelde gitar ağırlıklı, işte hani insan ruhunu sakinleştirici, yani hep beni telkinleştirici şeyler dinliyorum. Diğer arkadaşımız ise hep hareketli müzikler, böyle kopmalı müzikler dinliyor. Ben sakin müzikler dinleyerek seyahat ettiğim 10.000 kilometre boyunca hareketli müzik dinleyen arkadaştan çok daha az yakıt harcamışım. Yani bu ne demek oluyor? Playlistimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Ben her ne kadar önermesem de kendim de yapıyor da olsam, eğer motor üzerine müzik dinliyorsak abi playlistimizi sakin tutalım motorda. Hem bizi bu salak saçma hareketlerden koruyacaktır. Bir, müziğin ritmine göre bileğimizi de değiştirecektir. O yüzden yakıt sarfiyatını düşürmek için imkan varsa müzik tarzımızı değiştirelim. Bu videoda arkadaşlar elimden geldiğince kendim fark ettiğim, kendim uyguladığım değişik şeylerden bahsetmek istedim. Umarım işinize yarar bilgiler vermişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.